Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Inkscape'te fotoğraflarımızı nasıl kırpabileceğimizi öğreneceğiz. Bildiğiniz üzere Inkscape'te vektörel çizimler yapılıyor. Ancak herhangi bir resminizi veya fotoğrafınızı kenar seçim araçlarını kullanarak, path araçlarını kullanarak seçim yapıp kırpabilirsiniz. Böyle bir özelliği de var. Hatta burada Inkscape'teki kenar seçim araçları çok daha etkili diyebilirim. Şimdi dosyaya gelelim. İçeri aktar diyerek resmimizi içeriye aktaralım. Evet, araç kutusu çıkar. Varsayılan ayarları koruyarak tamam diyelim. Şöyle resmimizi biraz ortalayabiliriz. Şimdi kenarları path aracıyla seçeceğiz. Sol tarafta path araçlarının üzerine geliyoruz. Burada kısa yolda B'dir. Yukarıda birçok seçenek de vardır. Mesela burada düz bir çizim yapmamızı sağlayan normal Bezier çizim aracı vardır. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca spiral oluşturma vardır. Bunu seçebilirsiniz. Bu da gayet güzeldir. Ben burada kenar seçimi için açılı yolu kullanacağım. Bunda da bakın kenarlar oldukça yumuşak hatlara sahip olmakta. Şayet dik bir açı oluşturmak istiyorsanız Shift'e basılı tutarsınız. Ardından sonraki çizimlerinizde dikkat edilirse artık kenarlar çok daha dik bir açıya kavuşturulabilir. Şimdi gelin kenar seçimini yapalım. Ben buradaki sevimli kuşumuzun oldukça küçük bir parçasının çizimini yapacağım. Çünkü dersi uzun tutmak istemiyorum. Evet, şimdi çizime başlıyorum. Şöyle gaganın en uç kısmından tıklıyorum. Bakalım, biraz geriye alalım. Şuradan devam edebiliriz. Kabaca çizim yapacağım tabii ben burada. Müthiş bir çizim olmuyor. Genelde benim derslerimde dersleri de çok uzun tutmamak adına burada maalesef çok iyi çalışmalar yapamayabiliyorum. Evet. Ama bu açılı yol oldukça etkili bir çizim yapmakta. Şimdi burada karşıya geçiyoruz. Tekrar kabaca bir çizimimizi devam ettirelim. Evet, bu alanda isterseniz çok daha dik bir açı da oluşturabilirsiniz. Shift'e basılı tutarak. Evet, uç kısma geldiğimizde buraya da tıklayarak artık bunları birleştiriyoruz. Ardından Enter'a bastığımız zaman seçimi gerçekleştiriyoruz. Kenar hatlarda gayet güzel bir seçim olduğunu görmekteyiz. İsterseniz tabi bunları dediğim gibi düzenleyebilirsiniz düğümleri. Şöyle birazcık yakınlaşalım bakalım. Buradaki düğümleri iç kısma çekebilirsiniz. Diğer yerlerde hani düzeltilmesi gereken düğüm yerleri varsa onları da pekala düzenleyebilirsiniz. İçeri veya dışarı taşıyabilirsiniz. Şu uç kısımda bir sorunumuz var. Burayı şöyle biraz daha uzatabiliriz. Daha dik bir hale getirebiliriz. Aslında bunu yukarıdan köşelere dönüştürle Daha dik bir hale getirebiliriz. Yalnız burada biraz sorun oluştu. Alt kısmı biraz düzenleyelim. Evet, şu anda çok daha iyi oldu. 5'e basalım. Sayfa görünümünde bir görüntüleyelim. Ve şimdi belirlemiş olduğumuz kenarlardan kırpma yapabilmek için resmimizi seçeceğiz. Seçim aracını alıyoruz. Resmimizi seçiyoruz. Burada yola geliyoruz. Nesneden yola diyoruz. Resmimiz yola dönüştürülmeli. Ardından çizimimizi seçiyoruz ve Shift'e basılı tutarak tekrardan resmimizi seçiyoruz. Ve nesne bölümüne, nesne menüsüne geliyoruz. Ardından burada kırpmada ata diyoruz. 3 ile buna bir yakınlaşalım bakalım. Evet, görüldüğü üzere gayet güzel bir şekilde kırpmamızı yapmış olduk. Bunu isterseniz dışarı PNG dosyası olarak aktarabilirsiniz. Dosyaya geliyoruz. Dışa PNG görüntüsü olarak aktar diyoruz. Ardından dışa aktarılacak dizini belirliyoruz. Bir isim belirliyoruz. Sonrasında dışa aktar diyerek bunu dışarıya aktarıyoruz. Evet, şimdi dışarı aktardığımız o resmi GIMP'te bir açalım bakalım. Evet, resmimizi GIMP'te açtığımız zaman bu resmin alfa kanalı içerdiğini görmekteyiz. Yani arka tarafın transparan olduğunu görüyoruz, şeffaf olduğunu görüyoruz. Böylece bu resmimizi dilediğimiz diğer resimler üzerinde de kolaylıkla kullanabiliriz. Evet, böylece bir Inkscape dersinin de sonuna gelmiş olduk. Sonraki Inkscape derslerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.